Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yüzümüz gülüyor ve yanımızda tanıdık bir araç var. Arkadaşlar bugün eski aracımız olan Scirocco'yu beraber süreceğiz. Scirocco'yu biliyorsunuz daha öncesinde Taha'ya sattık. Taha'dan sonra da Enes'e nasip oldu. Çok sevindim. Enes de arabasına çok güzel bakan bir arkadaşımız. Arabanın benden sonra yapılan işlemlerini sizlere anlatacağım. Beraber bakacağız. Araca bir pasta cila işlemi yapılmış. Boyasını sizlere göstereceğim. Ama şunu söyleyeyim. Arabayı ilk gördüğümde ciddi anlamda duygulandım. Scirocco bende yeri olan bir araç. Onu söyleyeyim sizlere. Açıkçası bazı araçlar vardır. Sizin de illaki hayatınızda yaşadığınız, unutamadığınız araçlarınız vardır. Onlardan biri de benim Scirocco. Eğer sizlerin de öyle araçları varsa yorumlara yazarsa sevinirim. İllaki anınız oluyor ve benim için bu araba böyle işte kupe, spor arabaya geçiş verdiği his çok farklı. Yani sürerken bu arabadan çok güzel bir his alıyorsunuz. Özellikle böyle bir temiz araç olduğunda Scirocco sizleri üzmüyor. Videoya başlayalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Scirocco'yu sizlere şöyle bir göstereyim. Ya bu arabanın fotoğrafını çekmekten, videosunu çekmekten çok hoşlanıyordum. Tasarım konusunda Volkswagen zamanında iki bin on bir yılında yapabileceğinin en güzelini yapmış. Evet. Şimdi Enes beraber sohbet edelim. Başta benden sonra pasta cilayı yaptığını biliyorum. Yeni yaptın onu. Sisleri yaptın galiba.
Sisler led değil aslında abi. Beyaz ampul. Daha sağlıklı oldu öyle.
Tamam, güzel. O arıza yapmaz o zaman. Bak ampul olduğunda arıza yakmıyor.
Aynen.
Tamam. Bu araçlarda arıza lambası yakıyor çok basit bir şekilde. Başka ne yaptırdın sen? Ha, lastik aldın.
Lastikler aynen.
Aslında en büyük masraflardan biri lastikli oldu arkadaşlar. Lastikler cidden arabanın kaderini değiştiriyor. Nexen lastik alınmış. iki yüz yirmi beş kırk R on sekiz. Yanakları çok kalınlaşmadığı için de güzel durmuş. Bunu şimdi yanaklarını kalınlaştırmayı da söylemiştim ben aslında ama bu sefer görüntü bozuluyor. Yani araba yerden yükseliyor. Şöyle arkadan bakalım bir de. Bunu sinematik çekmeliyim arkadaşlar. Ya şu güzel tasarıma bakar mısınız? Kıvrımları, hatları ne kadar güzel. Kazımpaşa'dayız şu anda. Şöyle güzel de bir yolumuz var. Beraber sürüşünü yapacağız. Sürüşünü yapmayı çok istiyorum. Biraz önce çok kısa kullandım. O, o bile beni mutlu etti. Plakamız bu arada yine aynı şekilde kalmış. A F P sekiz yüz on bir. Ya çok fazla oynanması da aslında Scirocco'ya yakışmıyor. Yani bu kasalarda özellikle biraz zor. Araba şimdi fiyatına göre aslında sunduğu çok güzel. Yani arabanın işte duruşu, gidişi, araba sanki yeni gibi. Fark ediyor musun bilmiyorum sen de. iki bin on bir gibi hissettirmedi bana. Yani Passat'tan indiğinde buna bindiğinde tek fark eden şey sertlik oluyor. Sertliği de zaten bir süre sonra seviyorsun. Yani sen de Dacia Duster'dan inmişsin.
Evet abi.
<laughs> Yani ciddi fark yaşamışsındır zaten. E, açıkçası bunda e, o sertlik de bir yerden sonra güzel oluyor. Virajlara falan denedin mi böyle? Zorladın mı hiç?
İyi bir yüz altmışla viraja girdim.
Değil mi?
Aynen.
Hiç hissettirmez yani.
Hiç şey yapmıyor. Eski lastiklerle atıyordu.
Ha, e sen...
Yeni lastiklerle şimdi tutuyor.
<laughs> Eski lastikler de evet attığı oldu ama ya E S P falan bir şekilde gidiyorduk onunla. Arkadaşlar şöyle gelin beraber sizlerle bir sürüşüne başlayalım. Güzel bir sürüş yapalım. Havanın da çok kararmasını istemiyorum. İftar vakti de yakınlaşıyor. Ben sürmekten bu arabayı keyif alıyorum zaten. Bir sürü tadına bakalım. Sunroofumuz olsa bu araba aslında böyle tam bir araç olacak. İçerisi de bu sefer çok dar hissettirmez. Ha, bu haliyle de güzel. Ben bu şeyi seviyorum. Yani bu içerideki antrasit havayı marşımıza basalım ve gidelim arkadaşlar.
Sesi özlemişsinizdir belki. Arada sırada patlatır böyle. Pıtır pıtır diye.
Isındığında patlatıyor.
Değil mi? <laughs> Plastik açısından da iki bin on bir model bir araba nedir?
Aynen, iki bin on bire göre çok temiz.
Temiz değil mi? on iki senede olmasına rağmen hani buraları falan normalde, hatta en basitinden ne olur biliyor musun? Airbag izi çıkar buralarda.
Aynen.
Bak bunlarda o falan yok.
Ya ondan önce kullanılan, aktif kullanılan tuşlar aşınır.
Evet, evet aynen öyle. Gayet temiz duruyor. Yani ben aldığımda da böyleydi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Özellikle ilk sahibi dikkat eden bir insanmış. Mesela Scirocco'ların bazılarını on on beş sahip değiştirmiş. Niye biliyor musun? Öyle oldu mu? Şimdi bu arabayı aldın mı gazlıyorsun. Ha, bir süre sonra normale dönüyor. Ama sen bu arabayı sürekli sattığında her alan gazlıyor, her alan zorluyor, her alan düzgün kullanamıyor. E, o yüzden de araçlar zarar, zarar görebiliyor. Arkadaşlar şimdi GoPro'yu bağlayalım ve sürüşü beraber yapalım. Scirocco belki biliyorsunuz. Ee, ilk satıldığı dönemde Golf'ten falan pahalı. Yani Tiguan, Tiguan'la aynı para mı? Ondan da pahalı. Öyle bir durum var. Yani o zamanlar oldukça pahalı fiyatlara satılmış. Şöyle yolumuza bağlanalım. Arkadaşlar bu araçta da yine aynı şekilde yağ sıcaklığına dikkat ediliyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Sizler de eğer bu tarz araba kullanıyorsanız yağ sıcaklığına dikkat edin. Şimdi bakın elli iki derece. Bunun böyle en azından bir yetmişlere gelmesi lazım. Bu yolda çukur falan hatırlarsan Enes bana hatırlatırsın, olur mu?
Az sonra başlıyor <clears throat> çukurlar.
Bak <laughs> başlıyor mu?
<laughs> Ondan sonra.
Eyvah eyvah. Arkadaşlar bu araçlarda biraz böyle çukurları izleyerek gitmek durumunda kalıyorsunuz. Ben işte ondan sonra Clio'ya geçince böyle bir rahatladım. Yani yola bakmaya başladım. Önüme bakmaya başladım, öyle söyleyeyim. iki yüz kilometre yol yapmışsın. sekiz nokta üç yapmış. Bu iki yüz kilometrede hatırlıyor musun?
Yani biraz gazlı kullandım.
Mesela gazlı kullanım. Şehir içinde mi şehir dışında mı, nasıl?
Şehir, full şehir.
Ha, hep şehir içi sekiz nokta üç.
Hep ortalıkta.
Ama bence güzel biliyor musun o şekilde kullanmaya göre sekiz nokta üç. Ben bunu böyle beşte geziyordum. Ne oluyordu? Uzun yolda yüz on sabit dersen beş buçuk falan yakıyordu. Açıkçası yüz altmış beygir, işte Supercharger'lı iki bin on bir model bir araba. Sonuçta teknolojisi eski bir teknoloji.
Aynen.
Ee, bu yakıt normal geliyordu bana. En azından beni yakıta rahatsız etmiyordu. Sanki şu an var ya bir hafta sonra arabayı kullanmış gibi hissediyorum biliyor musun? Ya bir de şu durum var. Yani bak Passat'a bin, Passat'la bunun arasında da bir fark hissetmezsin. Yani şanzımanlar bile aynı neredeyse. O yüzden Volkswagen'de araç değiştirdiğinde böyle aşırı derecede fark yaşamıyorsun. Bir şaşırmıyorsun, ne nerede diye bakmıyorsun. Bu arabaya çok Hondacılar bulaşıyor ya. Hondacılar var ya ne darlarlardı.
Ben go- golflerle kapıştım genelde ama
He. Geçemediği falan oldu mu?
hiçbir yere geçemedi şu an.
<laughs> Ya, ya aşırı güçlü değil ama cidden gidiyor araba ya.
Vitesi kullanmanla alakalı biraz.
Aynen. Abi baksana şu an bayır çıkıyoruz. Nasıl çekiyor ya?
Şurada çok bozuk bir yer var abi.
<laughs> Tamam. Ben de böyle milleti uyarırdım, tamam mı? Uyarınca da şeyi düşünüyorlar. Bak ben öyle düşünmüyorum şu anda. Ee, diyorlar ki arabası ne kadar değerli falan. Ama değil abi. Şimdi oraya çukura girdim, bu araba canın yanıyor yani haliyle.
Yani tam şurada üç tane.
Ağır ağır diyorsun ha.
Aynen.
Baksana abi o kadar yavaş görüyoruz. yirmi otuzla nasıl sallıyor. Dağ yolunda sürüyorum. Yolda hani kabarma olur böyle ortası. Yanları çöker ya. Abi son anda yani bir de ortadan girsem kartele böyle cırt diye sürteceğiz gideceğiz. Son anda kaçtım kurtardım. Onlar mesela çok tehlikeli oluyor bizim yollarda. Şu şeyi çok özlemişim ya. Yüksek devirde hani koltuğa yaslaması, devir çevirmesi Şimdi dizelde nasıl oluyor biliyor musun? Alt devirlerde böyle sana gidiyormuş gibi hissettiriyor. Ee, arkaya yaslıyor ama bir yere gitmiyorsun. Bunda her türlü alıp götürüyor. Şu sessizliği bir dinlemek istiyorum. Ya bu seslerde bende nasıl biliyor musun? Uuu,
Çok aşırı uğulduyordu.
Değil mi?
Eski lastiklerle, sendeki lastiklerle bayağı uğulduyordu.
Yani ben ben normal zannediyordum biliyor musun? <laughs> Yemin ederim zor normal zannediyordum.
Ben ara...
Ya ben dedim acaba spor araba o yüzden mi böyle çok özenmemişler acaba? Hani çünkü daha önce Scirocco'da kullanmamıştım. Bana normal gelmişti ama tabii yüksekti yani. Belirgin bir ses vardı.
Şu sollu geç abi de burada kazmışlar burayı.
Tamam. <laughs> Tamam. Aynen burada hem ıslakmış bir de. Arada böyle bir de turboyu havasını boşaltma sesi geliyor ya Supercharger'la beraber. Ya sen bu arabayı aldın mı yüz altmışlık alacaksın. Yani herkes arıza yapıyor, bozuluyor diyor ama e, arkadaşlar o sizin arabayı kullanmanızla alakalı. Yani sen ekspere soktun bu arabayı.
Sokmuşlar.
E, motoruna baktılar. Mesela hani yorum olarak bir şey söylediler mi?
Yorum olarak ekstra bir şey demedi ya. Tertemiz araba dedi. Zaten değişmiş dedi motor.
Ha, motor değiştiğini söyledi.
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar bu araçta aslına bakarsanız büyük bir avantaj var. Yani bunu bilmeyen insan avantaj olarak görmüyor. Bunun motoru yanılmıyorsam yetmiş ya da seksen binde Doğuş Oto Kartal'da değişti.
Aynen.
Yani e, bunun belgeleri var, her şey kayıtları var. Adam zaten diyorum ya önceki sahibi çok pimpirikli bir insan. E, motorda sorun çıkıyor ama o zaman motor C A V mıydı? C A V oluyor galiba onlar.
Cam.
Heh, C A V motor. E, sorun çıkıyor. Almanya'ya yazıyor. Kabul etmiyorlar başlangıçta buradakiler. Almanya'dakilerle irtibata geçiyor. Adamlara kabul ettiriyor durumu ve Almanya'dan direkt buna C T H motoru geliyor. Yani sandık motor. Şimdi sandık motoru takmanın arabaya herhangi hiçbir zararı yok. Bak motor yapma konusunda evet ustaya göre değişiyor. Yani usta sonuçta o gün e, güzel motor yaparsa araban temiz oluyor ve hızlı yürüyor. Ama sandık motoru geldiğinde arabanın tamamen her şeyi değişiyor. Yani adam dokunmuyor bile. Pistonlar mistonlar dokunmadan anında takıyor ve işi bitiriyor. Doğuş Oto Kartal'da arkadaşlar bu işlemler yapılmış. Bu bence büyük bir avantajdı. yetmiş bin ya da seksen binde. Yani şu an araba kaç binde? Ha, yüz kırk bine gelmişiz. yüz otuz, yüz otuz dokuz bin yüz kırkta. Yani daha bu araba yetmiş binde motor salonunda.
Aynen.
Yani o yüzden rahatça binebilirsin. Bir de üzerine C T H araba. Yani e, ekstra böyle, o değişince şu da değişti. Ben onu da söyledim. E, arabanın biliyor, bir tanesi zincirli, bir tanesi kayışlı. Galiba bu motor zincirli. Tam bilmiyorum onu. E,
Kayışlı galiba çünkü büyük ihtimal kayışlı.
ha bu kayışlı mı olan mı? Tam bilmiyorum. İkisi birbirinden farklı. Yani şu oluyor. yetmiş binde illaki ya kayış ya zincir değişti.
Aynen.
Yani onu biliyoruz. Sıfır olarak takıldı. Ne vardı? Devir daim mesela aktarılıyor diğer motordan. Onu aktar, aktardıkları için ben de arıza yapmıştı. Zaten işlemini sana söylemiştir Alperen. Şöyle hafif bir basmak istiyorum. Ay maşallah.
<laughs> Ama sessizliğe bak ya. Ve bir de şu olay yani. İşte bu kadar rahat olabiliyorsun Scirocco'da ya. Senin bu jant seçim, lastik seçimin e, Nexen de beklediğimden daha sessiz biliyor musun? Yani bayağı sessizmiş. Bu araba iki de çok güzel yürüyor. Ama şunu da söyleyeyim sana. E, Scirocco'ların, Scirocco'ların huyudur. Bir anda kayar. Yani he, bir anda atar.
Bir anda atıyor bazen.
Evet. Yani o kademeyi kesinlikle hissedemezsin. Böyle sana sürekli şunu hissettirir. Ya hiç kaymayacağım, hiç kaymayacağım gibi hissettirir. Ama bir anda ya arkası ya özellikle önden kayar. Ee, bir anda gelir. Tabii ondan sonra artık arabayla E S P arasında kalmış bir durum var. <laughs> Yani o anda çünkü müdahale etmek mümkün değil. Saniyelik oluyor. Yani bunu ben yaşadım dağ yolunda. E, arabayı değil mi?
Ben yaşadım ya.
Yaş, ya il Heh, aynen öyle.
Yaşadım yüz yirmi yüz otuzdan giderken attı.
Yani bunlarda bir böyle ölüm korkusunu bir sezersin.
<laughs> Aynen.
Yani yarı gider gelirsin. Yani onu hissedersin. Ee, yani sen olabildiğince yine dikkatli sürersin. Evet, illa bir de alışmak lazım. Bu araba senin artık bir yerden sonra elin ayağın oluyor. O zaman çok çok daha böyle arabanın ne yapacağını anlıyorsun. Şimdi süspansiyonun sert olmasının sebebinden dolayı aslında o. Yumuşak araba yatar, seni korkutur, daha fazla gitmezsin. Bunda ama hiçbir yatma yok. Yani kendiliğinden şey yolunu şeklini alıp gidiyormuş gibi hissettiriyor. Ama o ince çizgiyi kaçırmamak gerekiyor. Bu arada şey, e, debriyajda değişik aldım ben. Debriyajımızda yani baskı balatayı, evet.
Aynen onu söyledi Oğuzhan. Şey, Alperen abi.
Evet, debriyaj değişti. Düşünüyorum neler yaptık bu arabaya. Ben ama hiç şey yapmadım biliyor musun? Öyle ağır bakım masrafım olmadı. Yani e, nedir? Yağını değiştirdik sürekli. Yağına özellikle dikkat ettim. Ama ne bileyim hiç düşünüyorum böyle V kayış, M kayış değişmedi. Bir devir daim masrafı oldu. O da ya bak şimdi Volkswagen grubu ucuz. İnsanlar pahalı olarak görüyor ama e, bir B M W'ye bindiğinde anlıyorsun onu. Yani şu an bana yağ, mas yağ bakımına üç bin lira diyorlar. Ben arabanın e, bir ağır bakım gibi bakım oldu ben aldığımda. Yanılmıyorsam ya yirmi beş ya otuz bin lira tuttu. Yani e, Volkswagen'ın baştan sona yaparsın arabayı. <laughs> Orada benim sadece devir daim değişti. İşte birkaç kayış değişti. Arka diferansiyelin yağı eklendi derken yirmi beş otuz tuttu. Yani o e, Volkswagen grubu ciddi anlamda eğer ki hani bir ortalama kullanıcı olarak kullanacaksan, uzun ömürlü kullanacaksan cidden ucuz. Kupe araba alırsın ama kupe arabaların piyasaları çok yavaş. Yani e, aldım mı satmak kolay olacak mı onu düşünüyorsun. Mesela Scirocco burada en hızlısı. Yani e, hemen bak ta çıkardı.
Tabii.
Bizim takipçilerden de isteyen oldu satmayı. E, aynı şekilde sen de satmayı düşünürsen ilerleyen zamanda e, ben de sayfada paylaşırım. En azından yine böyle tanıdık birilerine gider. Belki Alperen alır. Alperen sabah akşam diyor ki ben de keşke Scirocco alsaydım diyor, diyor bizim Scirocco'yu.
<laughs> O da istiyor ya. Fiyat verip duruyor bana.
Ha, değil mi?
Fiyat ya işte yani kardeşimden bahsediyorum arkadaşlar, Alperen'den. Şimdi tabii bendeyken kullanıyordu. Benden gidince <laughs> haliyle uzak kaldı arabaya. Ee, ama tabii diyorum ya hani böyle özellikle temiz bir araba olduğunda sürekli yakınlarımızda durması karlı oluyor, avantajlı oluyor. Güzel bir benim için anı oldu bu araba. İlerleyen zamanda inşallah tekrar tekrar süreriz. Ben şeyi de sürmek istiyorum. Eski araçlarım Tofaş vardı bende. Şu an Tofaş büyük ihtimalle Trabzon taraflarında. O acayip bir şey. Tofaş şeye gitti. Hakkari tarafına gitti. Ondan sonra oradan geri geldi Sakarya'ya. Sonra tekrar şeye gitti. Ee, Trabzon tarafına gitti. O sürekli satılıyor Tofaş olunca. Belki Kia Rio vardı. Belki biliyorsundur iki bin altı modellerden. O benim arkadaşım da duruyor hani bizim oralarda. Bu ne yaptı öyle, vurdum arabayı altına.
<laughs> Burada şurada
Air'lı bir de aslında o araba değil mi? Öyle bir şey sanki. Çukurlara girdik gene. Hondacı arkadaş da basıyor ya. Girdim. Ee, Hondacı arkadaş da bakıyor bak. <laughs> Ya şimdi atmosferik olunca arkadaşlar hiç yormaya gerek yok yani arabayı. Hele ki uzun yolda bir açılıyor bu. Bunda anında iki yüzü görüyor. Bakalım yağ sıcaklığımız nasıl. Bak yağ sıcaklığı da çok yükselmiyor biliyor musun aslında? Yani ben de böyle aşırı derecede yüksek yağ sıcaklığı görmedim.
çok yükselmiyor da sıcak havalarda etkiliyor.
Evet yani tabii şu anda hava on derece. yüz üç yüz dörtleri gördüm. Yani insanlar daha çok görüyor ama.
Ama ben yüzü hiç görmedim şu an.
Ha yüzü görmedim daha.
Hiç görmedim.
Ha tamam. <laughs> Güzel. Ya şimdi onu uzun yolda görüyorsun. Yani böyle diyelim ki yüz altmış yüz yetmiş sabit gittiğinde bayırı çıkarken özellikle yüz üç yüz dört, yüz dörtleri görüyor. Ee, ya zararı yok. O dereceler düşük. Yani yüz yirmi yüz otuz gören var. Kaçta aldım bunu kilometre? doksan yedi binde aldım galiba ya. Tam hatırlamıyorum. Videosu var. doksan küsür binde aldım arabayı. Ee, yüz otuz bin civarında sattım. Neyse, inşallah güzel bir şekilde kullanırsın inşallah. Arkadaşlar şöyle çerçevesiz camlarla. Özellikle bak sen daha yazın kullanmadın. Yazın çerçevesiz cam acayip keyif veriyor, onu söyleyeyim. Bakın böyle arabayı park ediyorsunuz. Hiç sesinde, soluğunda. Benim en nefret ettiğim şeydir bak. Yani böyle arabayla gazlarsın, gelirsin dersin. Sonra şey gelir, kayış sesi gelir. Ne bileyim böyle çıtırtı gelir, sağdan soldan ses gelir.
Fan açar, fan sesi gelir.
Ha, fan açar değil mi? Ha, böyle olacak abi. Tıkırtı olmayacak arabada. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Scirocco ile böyle bir anımızı yad ettik. Biraz fazla bastık, çukurlara girdik. <laughs> Enes kusura bakma. Başka videolarda görüşmek üzere. Enes teşekkür ederim. Güle güle kullan. Güle güle kullan inşallah. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Passat yeni geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şunun bir duruşuna bakar mısınız ya? Mükemmel.